İzlekler Yayınları'nın sunduğu Resmi Görmek programından herkese merhabalar. Evet, bugün de gene görmeye odaklanacağız. Görmenin asıl unsuru olan ışığın yolundan gideceğiz. Biliyorsunuz ki İbnül Heysem bizi oldukça şaşırtmıştı. Bir doğulu isim olarak aslında hani bir şeyin mucidi olur mu olmaz mı o da ayrı bir konudur, tartışılır. Ama gerçekten ışığın ölçümüyle ilgili yapılan araştırmalarda İbnül Heysem'in en erken bu işe kendini adamış bir matematikçi olarak, bir fizikçi olarak, bir ilim insanı olarak bu işe baş koyduğunu, gönül koyduğunu okuyoruz. Okumaya devam ediyoruz ve bunu da aslında niçin yapıyoruz? Doğu ile Batı sanatı arasındaki özdeşlikleri, farkları, işte nasıl inşa ediliyor, bununla ilgili böyle bir bütünsel bir zihne kavuşmak için yapıyoruz. Ve tabii ki uzunca bir zamandır <clears throat> bizim bu 5. programımız. Bu 5. programımıza geldiğimizde çok da geniş açılı izledik. Yani bu kitabımızı gayet güzel okuduğumuzu düşünüyoruz. Ve hiçbir şey ayrıntı demeden de irdeledik. Gerçekten de bir bilimin, sanat biliminin içindeyiz. Önce bilimden başladık. Şimdi artık giderek sanatın içinde evriliyoruz. Bazı kültürel farklılıklar, o inşalar, çarpıtmalar diyebileceğimiz iyi niyetli, belki o anda iyi niyetli gibi görünen şeyler zaman içinde aslında dünyanın paylaşılmasına kadar giden çok büyük sonuçlara referans vermiş. O küçük olanı, en küçük olanı aslında icat etmenin ne kadar önemli olduğunu da duyumsuyoruz. İşte duyularımız dediğimiz zaman bunu gerçekten ancak bilimle, işte deneyle, gözlemle ifade edebiliriz. Kesinlikle hiç hangi filozofun hangi sözünden hareketle bunu yapabileceğimiz bir şey değil. Duyularımızı ölçmek, ışığı ölçmek, bu medeniyet nasıl kurulmuş onu anlayabilmek. İşte bunların hepsi, hepsinin içinde bulunduğu bir bütünsel algıdan kaynaklanıyor. Tabii ki Özkan Hoca'nın bize yaptığı kitaplarda hepsinden var. Ama biz bu sefer bir alanı, böyle bir ışığı görmek ya da işte resmi görmek, o ışık nasıl bir optik görme nasıl bir resimsel görmeye dönüşüyor, onu bu kitapla birazcık daha daha fazla irdelemeye çalışıyoruz.
Ve gerçekten fizik bilmenin de önemli olduğunu anlıyoruz aslında. Fizik bilen ve bilim okumuş insanların bu konuları daha böyle daha rahat bir şekilde geçeceği, daha esnek davranacağı, belki o kuram boyutuna, o düşünceyi oluşturan boyuta daha çabuk erişebileceğini söyleyebiliriz. Ama optik bilimi hakikaten resmin temelinde olan bir olgu, bir bilim, yani bilim olarak, perspektifi de mesela Batı'da bilim olarak yaşamışlar. Ama o bir optiğin dönüşümünün sonucu, yani temelinde İbnül Heysem'in icadı demeyelim de gözlemlerinin, araştırmalarının sonucu var. Çünkü Batı'nın bize referans verdiği bir kavram icat. İcat etmek, ben bunu buldum, ben bunu icat ettim. Yani bunu böyle birilerine sürekli atfedilerek gelen bir Batı gelişmeciliği var, değil mi? Bugün Batılılar bile aslında o kadar net bir şekilde ben Fransızım, ben İngilizim derken kendilerini gözlemlediğim kadarıyla sosyal medyadan eleştiriyorlar. Yani ama biz daha çok onlar gibiyiz, değil mi? Onlardan daha çok onlarız. Bunu ben de yaşamıştım. Yani sanki orada böyle bir orta çağ yaşanıyor da biz fazla modernmişiz gibi şeye kapılmıştım ve gülmüştüm kendi kendime. Hakikaten insanın kendi öznelliği ve kendi durduğu yer o kadar önemli ki ama bunlar işte ilimle ya da işte doğrularla, ilkelerle olunca güzel. Yoksa kıyafetimizi değiştirelim, gidelim, dilimizi değiştirelim, gidelim ya da gitmeye gerek var mı? İşte bunlar tamamen bu tarihin bu çarpıtmacı, spekülasyoncu tarafının bir uzantısı ama yaşama karışmış olgular tabii ki. Evet, şimdi Giotto ile ilgili söylemiştik. Bazen gerçekten hangi şeyde neyi söyledim, bazen söyleyeceğim diye kafama yazıyorum. Ama bu da çok keyifli gerçekten. Bir şeyi bahsedip bahsetmemek. Gerçekten bu yaptığımız bir çalışma, kendi kendimize yaptığımız bir çalışma ama bizi çok mutlu ediyor. O kadar çok kafamız sanki böyle bir hayal aleminde kötü bir hikayenin ortasındaymışız gibi bir his var ki, ha inanmıyorum, hayır öyle değil falan, bunlar birer hayal diyerek kaçası geliyor insanın ama öyle bir uyanamıyoruz. Hiçbir zaman bu kötü rüyadan uyanamıyoruz, korkuyoruz, korkuyorum yani her şey için. O açıdan bizim bu tarihteki tarihin o binlerce dehlizinden birinde kendimize bir sığınak bulmak da önemli sevgili arkadaşlarla beraber.
Evet, Giotto'nun aslında Giotto şöyle bir şey var. Şimdi Giotto perspektifi kullandı dediğimiz zaman hayır kullanmadı diyemiyoruz ama kullandı da diyemiyoruz. Çünkü tarihsel olarak anakronik bir durum var. Perspektif Rönesans'ta size anlatacağımız gibi o Brunelleschi'lerin, işte Alberti'lerin, işte daha ismini çok duymadığımız Serlio gibi kişilerin bir ya Vitruvius'tan alıp antik çağdan oldurduğu bir durum. Ona geçeceğiz. Ama Giotto'ya da perspektif yapmadı diyemiyoruz. O kadar çok kullandığı belli ki ama onun kullandığı burada Belting'in görüşüne göre ki Belting şüpheci yaklaşıyor. Yani oldukça diyelim o kadar çok tarihi bir belirlenim ki bunlar, hani bunlara şüphecilik yapmak bile bir şey Don Kişotluk oluyor. Mesela Giotto resmi değişken optik biçimi resmi uygulamıştır. Merkezi perspektifi, doğrusal perspektifi bu optik biçimleri İbnül Heysem'den biliyor. Yani yaşadığı çağ boyunca işte ilk mükemmel ressamları Batı'nın, Rönesans'ın Giotto, Giotto di Bondone resimlerini de Pardi'deki o saraylara, işte Burju kralların saraylarına Floransa'da yaptığı resimler falan oldukça resim, yani resim diyebileceğimiz artık o optik biçimden çıkmış. İbnül Heysem zaten hani bir resim içinde değil, o optiğin içinde kendini dönüştürüyor. Kendi merakını birazcık da gideriyor. Ama Giotto'da da nesnelerin optik biçimi sahip oldukları biçimden farklıdır. Bunu biliyor ve onlara göre bazı kısaltmalar oluşturuyor, bir mekan yaratıyor. Tabii ki mekan yaratmak o kadar da hani perspektifin belki de sonradan tukaka ettiğimiz ya da çok fazla değişen bir olgu ya da işte uzam denilen şey. Yani bir şeyleri inşa etme, bunlar sonra yapı bozuma oluşuyor. Yani biz buradaki kelimeleri kullanırken o dönemdeki bir gelişme olarak ele alalım. Yani mekan o dönemde bir gelişme. Sonrasını, öncesini hiçbir zaman hesaba katmayalım. Bence öyle daha rahat ilerleriz. Nesnelerin optik biçimi, evet, gözün gördüğü biçim optik biçimden farklıydı. Zihinde oluşuyordu. Yani hayal kısmı, İbnül Heysem'in hayal kavramı değişen koşullar arkasında biz farklı bir görünüm elde ediyorduk. O da Giotto da bunu gayet bilincinde bir sanatçı ve resimsel perspektifi bir anlamda perspektif daha tam olarak yerleşmeden, bulunmadan Rönesans tarafından o doğunun algı biçimiyle algılıyor. Yani o izleyici kısmını da keşfediyor. İzleyici gözü de keşfeden bir isim kesinlikle Giotto. O yüzden o kişilerle ilgili farklar ufak da olsa yaratılmaya başlanıyor biliyorsunuz. Yani tamamen aslında optik bilgisiyle bir anda gerçek bir resim, bir resmi, yani çağdaş bir resim anlayışına ulaşıyor. Yani bu tekniği, bu kültürel bu tekniği kullanarak optiğe can vererek diyelim. Çünkü onun öyle de bir söz var. İşte Giotto dirileri canlatır diye bir söz var. İşte bunu nasıl yapıyor? Bunu tamamen perspektifin o açılarını, optiğin, o optik görüşün o görme açılarını kullanarak yapıyor. Ve sonra aslında bize daha etkili olacak bir isim, aynı zamanda bir matematikçi Biagio Pelecani. O da onun çalışmaları fiziksel dünyanın adeta somut matematiğiyle boş mekanın teorisini birleştiriyor. Yani somut artık tamamen bu bir resimsel yüzey, o somut matematik ile boş mekanın teorisini yapmak gerçekten artık perspektife adım atmak. Yani Pelecani çok fazla bilinmese de Biagio Pelecani önemli kuramlar ortaya atıyor ve onun tabii ki kuramlarıyla ilerliyor bu iş. Çünkü perspektif neredeyse artık bilim gibi. Yani biz işte resimde bakın perspektifle yapılmış falan diyoruz ya, ya da işte perspektifi kullanmışlar. O kadar da basit değil yani bu iş bence. Biz görüyoruz bir perspektifi bir bilim olarak şu an irdeliyoruz. O resimlere baktığımızda da perspektifi görmek değil, o perspektiften çıkan resimleri görüyoruz aslında. Yani hani İbnül Heysem'in yapmadığı yanlışı bizim yapmamamız gerekiyor. Yani resimden çıkan bir perspektif değil, perspektiften çıkan bir resmetme algısı, resim düzlemi, sembolik düzlem dediği Panofsky'nin, o ortaya çıkıyor. Tabii burada çok fazla farklılıklar var. Mesela da Biagio optik mekan fikrini resme uyguladı. Bu çok önemli. Optik mekan fikrini resme uygulamak ne demek? O kamera obscura'nın içindeki o içinden çıkan o ışığı sürekli ölçerek, biçerek bunun nasıl üç boyutlu hale getirilirin çözümlerini buluyor. Ya da işte böyle kareler yöntemi var. Satranç tahtası yaratılıyor. O zamanki yani bu Rönesans döneminin icatlarındaki görselleri incelediğimiz zaman zaten birer harita resim, böyle okuma resmi, okuma kitabı. Yani işte biz doğudaki bulamadığımız veriler inanılmaz haritalarla işte sadece Floransa Katedrali'nin iç mekan resim fotoğraflarıyla değil, o inanılmaz şemalar var, harita, görsel haritalar var, işaret dili var. Yani tabii ki bu sanat olarak doğudaki düzlemden farklı ama böyle kendini açık etmeye yönelik, hani Orta Çağ'ın o Summa Theologica'sında ki gibi değil mi? O hani açılma teorisi böyle üç tane vardı. Sanki onun gibi açıklamaya, işte orada hep Tanrı'ya dönük şeyler varken artık onlar bakılan şeyi, yani sonradan işte insan zihnine gelen şeye kadar devam ediyor bu aydınlanma şeyi, refleksi diyelim. Rönesans'ta tamamen artık bir araştırma, gösterme boyutunda kanıt bulmaya kadar varıyor ve biz de artık o resmi, o grafiği, grafiğe benzer o resimleri incelediğimiz zaman tamamen ne oluyoruz bir anda anlıyoruz ve aydınlanıyoruz. Yani çok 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 sayfalarca kitap okumaya gerek olmadan. Tabii kitaplar da çok var da onu da bir kaydetme ilkesiyle sürekli kanıtlarla onu oluşturuyorlar. Artık buna biz spekülasyon demeyip yerleşik birer kanı haline geliyorlar. Evet, Biagio'nun görme teorisinde büyüklük ve orantı görsel algının dayanakları haline geliyor. Büyüklük ve orantı, yani artık ölçümleme o kadar önemli ki bu orantı da öyle. Matematiksel anlamda Biagio'nun geometrisi nicel, üç boyutlu ve ölçülebilir. Ölçümü buluyor olmaları işte bu teknikle o çok önemli. Her biçimin uzanımı bağlı olduğu cisim kadardır. Bu da bir perspektif teorisi. Gördüğümüz her şeyi bir bütün ve bir somut biçim olarak görürüz.
Her biçimin uzanımı bağlı olduğu cisim kadardır, değil mi? Gölgesi, işte önüne düştüğü gölge, arkasında, bunlar hepsi hesaplanıyor. Pelecani Arap kökenli bilgi teorisini değiştirdi. Fiziksel cisimler kadar içinde bulundukları mekanın da ölçülebilirliğini, mekanı icat etti. Yani bu icat etmek aslında işte kurdu. Yani hani bir şeyi yoktan var etmek gibi, hep dediğimiz gibi bu icat etmeyi kullanalım bu dönemki adıyla. Nesnelerin somut olup, çünkü şu dönemde hiç kullanılmayan neredeyse bir kelime haline geldi. Nesnelerin somut olarak var olduğu ve sanatta tasvir edilebildiği bir mekan topolojisi yarattı. Bu çok önemli. Yani nesnelerin nerede var olduğu ile ilgili. Yani mekan kurgusunun nasıl yapılabildiğini Giotto da biliyordu, değil mi? Böyle bir mekan kurgusu, işte diagonal çiziyor, işte ama bunu perspektif gibi yapmıyor. İşte Giotto'nun yani onu çizip de çok fazla perspektif kokan resimler yapmıyor. Yine biz onları dini konulu resimler olarak izliyoruz. Bu gerçekten önemli. Topolojik optik mekan fikri Floransa'da merkezi perspektif modeliyle sanat eserlerine uyarlandı. Giaccio'nun gerçekten Pelecani'nin çok önemli işleri var aslında. Yaptığı bu optikle alakalı olan şeyi böyle bir isim koyma anlamında mekanı, topolojisini kurgulama, ölçümleme, bunları hangi kavramla, yani ölçme metodunun girişi mesela. Burada tamamen aslında biz hala bilim kısmındayız. Resmi uyarladı dediğimizde bile aslında yine bir sanki bir teknik resimden bahseder gibi, ama onun öyle olmadığını işte bize tamamen Giotto gibi ressamlar bu işin bir ruhani tarafı olduğunu da, yani bir ölçümleme yönteminin sadece bir kağıda tasvir edilmesi olarak görmemek gerektiğini de söylüyor arka planda. Bu bir sanatçıyı sanatçı yapan sadece teknik bilgisi değil. Yani diğerleri belki öyle olabilir ama Giotto kesinlikle öyle değil. Duccio, Masaccio hiçbir şekilde bu işi tabii ki bu tekniği bilip uygulayan insanlar ama artı bu zihinsel tasavvurla hayal dediği, doğunun hayal dediği şeyi de farkında olan insanlar. Ama daha rahat bir şekilde çalışıyorlar. Daha bilimsel konudan destekli gidiyorlar. Hiçbir şeyleri tesadüf değil. Yani kesinlikle tesadüf değil. Mesela bu tesadüf olmadığını bize en güzel Ghiberti anlatıyor.
Ghiberti optik biliminde yeni bir paradigma yaratmada kararlıydı. 18 dakika olmuş. Bir dahakine 30 dakikada bitirelim. Buradaki koşullar da pek elverişli olmayacak çünkü. Evet, Ghiberti'nin aslında oldurmak istediği bir takım şeyler var. Yani birilerinden bir şeyler alıyor. İbnül Heysem'den alıyor, Vitruvius'ten alıyor ve diyor ki bu böyle, bunu tarihe geçelim. Bir de kitabını yazıyor. Aslında tabii ki esprili bir şekilde anlatırsak böyle. Brunelleschi ile onların da bir kapışmaları var. Hem arkadaşlar ama biraz da bu konularda Brunelleschi daha iyi. Yani bu perspektifi resme uygulama noktasında, mimariye uygulama noktasında işte bir meşhur Brunelleschi'nin yaptığı bir şey var. Bu konuda kubbe var. Oradaki onu yaptıktan sonra zaten Brunelleschi Ghiberti'den ön plana geçiyor. Ama perspektif deyince Ghiberti perspektifi buldu diye ilk başta böyle her zaman hiçbir yazarın atlamadığı bir isim, ölçüm ve orantıyı biliyor. Antik çağla işte Rönesans'ın o hani çıkış hep söylenen mottosu var. Antik çağla olan bağlantıları kuruyor. İbnül Heysem'den alıyorsa da onlar bir şekilde çevriliyor, farklı bir kaynak haline geliyorlar. Onların hepsi zaten kitapta anlatılmış. Yani bu bir kanıt kitap, bilimsel bir kitap olduğu için hiçbir şey oradan almış deyip de gelmiyor tabii. Ama bunu okumak da gerekiyor. Benim söyleyemeyeceğim, aklımda kalmayan şeyler var. Ama benim anladığım kadarıyla Brunelleschi'nin o daha sanatçı olarak daha ön planda olması, fakat Ghiberti bol figürlü cennetin kapısını yapıyor. Bu da oranları gözümüzle ölçülebilecek şekilde yapma başarısını elde ediyor. Rölyef yaparken de perspektife dair bazı zorluklar yaşıyor. Yani bazı problemler yaşıyor. Çünkü rölyefler üç boyutlu ya, onu kağıda uygulama noktasında herhalde sıkıntıları var. Ama dediğimiz gibi önemli olan nokta bu sanatçıların antik çağın her şeyin heykelini yaptıkları bütün o şeylere tutkunlar, bağlılar, kendilerine mal ediyorlar ve yeni bir kültür doğacaksa onların eseri diyorlar. Yani antik çağda perspektifin, bu ölçümlerin bulunmasından dem vuruyorlar. Ama Belting'e göre de öyle değil. Yani antik çağda o şekilde bir perspektif biliminden bahsedilmiyor. Bu zaten sanat tarihçilerin bildiği bir konudur muhakkak. Yani Rönesans'taki durumun Duru'nun biraz oldurma, oluşturmayla, bir araya getirmeyle bütünlük kazandığı. Bir de tabii kafadaki o idealar da, idealde olan da önemli. Antik Yunan üzerine yerleşmek isteyen bir medeniyet kurmak istiyorlar. Ve Rönesans'a da böyle hepsi büyük bir güçle giriş yapmaları aslında yumuşak bir geçiş oluyor gotik şeyden, dönemden sonra orada bir takım şeyler atılıyor ama tabii ki önemli ama teolojik skolastisizmde kalıyor. Yine de çok değerli şeyler var, yani oradan da çok şey çıkartabiliriz bence. Ama çağrışımları yüksek tabii. Oradaki yapılan her şey gösterime yapılmaya, yani bu şekilde gittiği zaman, hayatta karşılıklarını bulduğu zaman bir bilim de bunun yanına bir yol, yordamcı, bir yol gösteren olunca tabii bütün bunların olmamasına imkan yok. Ama rastlantısal da değil hiçbir şey, dediğimiz gibi Ghiberti olsun bu şekilde davranıyor. Brunelleschi ile olan ilişkilerinde mesela Ghiberti'nin rölyeflerinde hikayenin kontrpuanı mimaridir. Resmin çerçevesini oluşturur. Mimari de artık resimle sınırlı kalmıyor. Mimariye de tabii çok güzel entegre oluyor perspektif. Onu da göreceğiz sonra da tiyatro yapılarında. Ve bu hakikaten perspektifi bularak Brunelleschi de Ghiberti'yi yenmiştir diye bir ifade var. Gerçekten perspektifi Brunelleschi sağlam bir zemine oturtmuş. Yani bazı kavramları net bir şekilde kullanabilmiş, oluşturmuş. O açıdan yani çok da hani bir anda çalma gibi bir şey söz konusu değil bence yani görüntüde. Ama İbnül Heysem'in bu düşüncesinin Batı'da nasıl hep denilen o da paradigma var ya işte Batı'da nasıl geliştiği, işte bunların tabii ki önemli aktörleri var. Bu kişiler var. Yani bu kişilerin öznel kahramanlıkları var. Yani kendi topraklarına, kendi insanlarına yapmak istedikleri bu bilimsel dehaları var. Onlar oldukça yani yaratıcı sanatçı niye yetişiyor? Her zaman baktığımız bir şey olarak yaratıcı sanatçı Özkan Hoca'nın da dediği gibi yani kültürel bir şey değil. Bunun öznellik üzerinde işte Ghiberti, Brunelleschi üzerinden yürüdüğünü Çok güzel özetliyor. Ve buradaki işte o anki toplumsal ruh da, zamanın ruhu da elbette çok etkili. Beraber akşamı da yaptık. Gayet de güzel bir akşam oldu. Böyle bir akşama geçiş yapmış olmayı görmek de gerçekten insana iyi geliyor. Bir anda biliyorsun sabah oluyor, gece oluyor. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamak da ayrı bir şey. Çok şey konuştum. Belki birazcık artık bunları kafamızda dinlendirme zamanı geldi. Bana ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bundan sonra gene bu kişiler üzerinden perspektif nasıl kullanılmış, nasıl hayata geçirilmiş izlemeye devam edeceğiz. Sırada da Piero var. Piero della Francesca'da bilinen adıyla ve sevilen ismiyle Piero della Francesca da bu konuda oldukça uğraşmış bir bilim insanı aslında. Yaratıcı bir bilim insanı hem de sanatçı. Onun da katkısı oldukça fazla. Ama dediğimiz gibi işte bazı şeyler rastlantı değil, bir bilimle olmuş, zamanın ruhuyla olmuş. Aynı İbnül Heysem'in doğuda bunlara ilk adımı atan o mükemmel düşünceyi zihninde canlandırdığı gibi o zaman dinler, kültürler insanın zihnindeki o sorgulamalara hiçbir zaman engel olmuyor diyebiliriz. Her zaman bir yerden bir ışık çıkabilir. Bazı yerlerde olasılıkları fazla, bazı yerlerde düşük de olsa buna hepsinden çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.